Medyascope ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gülseven Özkan. Türkiye'nin yoğun gündemi arasında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yirmi altı Nisan'da yayınlanan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adlı müfredat taslağı yayınlandı. Taslağın e, görüş ve öneriler, taslak için görüş ve öneriler için e, bir hafta süre tanındı. E, gelecek eğitim öğretim yılından itibaren e, öğretim programları uygulamaya geçecek. Taslağın yayınlanmasıyla birlikte eğitim alanında çalışan uzmanlar, sivil toplum örgütleri, akademisyenler çeşitli eleştirilerde bulunuyor. Programın vizyonuna yönelik, programın içeriğine yönelik çeşitli eleştiriler var, sert eleştiriler var. yirmi altı programdan oluşan yaklaşık üç bin sayfalık programda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir sadeleştirmeye gidildiğinden bahsedildi. Bizler de konuyu masaya yatırmak istedik. Bugün çok değerli üç konuğumuz var. Bunlardan biri Eğitim Reformu Girişimi Eğitim Gözlemevi Koordinatörü Burcu Meltem Arık, diğer eğitim uzmanı Özgür Bozdağ ve Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası Başkanı Kadem Özbay. Ederim. Yayınımıza e, katılan e, Kadem Bey'e de söz uzatmak, e, mikrofonu uzatmak isterim. Kadem Bey, e, şimdi e, katılan diğer e, konuklarımız özellikle e, çağrıda bulundu, bulunduklarını, sürenin çok yetersiz olduğunu, sürenin şeffaf olmadığından bahsettiler. Ve e, burada e, programa dair ilk izlenimlerini bizlere aktardılar. E, sizden de bir değerlendirme alabilir miyiz? E, programı incelediğinizi düşünüyorum. E, siz ne gördünüz e, programın içeriğine yönelik olarak? Diğerlerinden geçmiş dönemden ne tür bir farkı var? E, bize neler söylemek istersiniz?
Evet, e, öncelikle müfredat nedir? Eğitimde ne anlama gelir? Hani bir eğitim öğretim programından bahsediyoruz. Eğitimin anayasasıdır. Yani tüm toplumun nasıl eğitim alacağını, aslında eğitim aracılığıyla ne amaçlandığının somut belgesidir. Yani siz eğitimle nasıl bir insan yetiştirmek istiyorsunuz? Nasıl bir toplum inşa etmek istiyorsunuz? Müfredatın sebebi, gerekçesi ne olduğunun cevabı budur. Şimdi A K P iktidarı yirmi iki yıldır bu ülkeyi yönetiyor ve yirmi iki yıldır da Milli Eğitim Bakanlığı'nı yönetiyor. O E C D ülkeleri üzerinde yapılan tüm karşılaştırmalarda, PISA TIMSS sınavlarında, bunlar yalnızca skor sınavları olarak değerlendirmemek lazım. Eğitimdeki eşitlik açısından değerlendirmelerde, eğitimdeki eşitlikte Türkiye'nin son sıralarda yer aldığı, tüm sınavlarda O E C D ülkeler arasında karşılaştırma hep ortalamanın altında olduğumuz bir durum var. yirmi iki yılın sonunda demek ki, e, çağın gereklerini yakalayamamış ve eğitimde o istenilen başarı düzeyine ulaşamamış bir, e, eğitim sisteminden var.
bahsediyoruz aslında. Ama şunu görüyoruz, dokuz bakan değişikliği, defalarca sistemde değişiklik, e, müfredat açısından köklü değişikliklerde dördüncü bir köklü değişiklik ki e, arada böyle yama gibi yapılan değişiklikler de var. E şimdi öncelikle şunun hesabının verilmesi gerekmez mi yani? Hani geçmişte bu kadar değişiklik yaptın. Yani geçmişin değerlendirmesi yapılmadan bir ihtiyaç analizi, neye neden ihtiyaç duyulduğuyla ilgili bilimsel bir çalışma yapılmadan ortaya biz bir müfredat koyduk. Hatta on yıl çalıştık. Binlerce sayfa çıkardık ve buyurun kamuoyuna bir haftada değerlendirin denilir mi? Yani bu böyle bir katılımcılık e, yapılıyormuş gibi sanki göstermelik bir şey. Usul ve esas açısından sorunlu. Türkiye'nin en büyük sendikalarından bir Eğitim İş Sendikası. Sürecin hiçbir kısmında, hiçbir parçasında yok.
Hı hı.
Yalnızca biz değil, şimdi müfredat dediğinizi kim uygulayacak? Öğretmenler uygulayacak. E bu öğretmenler, mevcut öğretmenlerin var, bir de üniversitede yetişenler var. Peki üniversiteler sürecin içerisinde mi? E değil. E bu öğretmeni üniversitelerde yetişecek. Gerçi Milli Eğitim Bakanlığı şimdi o göreve de soyunmaya çalışıyor. Aslında Türkiye'nin genel olarak durumu kanun hükmünde kararnamelerle yönetilmeye alışılmış bir ülkenin Milli Eğitim Bakanlığı yakışır bir tavır. Dayatmacı bir tavır. Ne amaçladıklarını da aslında çok net gösteren somut bir belge var ortada. İsmiyle başlasan ismiyle sorumlu zaten. Türkiye Yüzyılı bir parti sloganıdır. Ve bu da bir parti programıdır. Yani bir milli eğitim programı olduğu asla söylenemez, kabul edilemez. Maarif ismini kullanmak da bilinçli bir tercihtir. Zaten Yusuf Tekin'in yazdığı kitaplara bakın, genel olarak ikinci Abdülhamit'ten Cumhuriyet'e, işte şeriat üzerine, meşruiyet üzerine kitaplarının da olduğunu gördüğümüz, yetiştiği kültürü, geleneğini, kimlerin onun tez danışmanı olduğu, bunların hepsini incelediğimizde aslında orijinin ne olduğunu çok net görebiliriz yani. Burada bir şey amaçlanıyor. Ne amaçlanıyor? İşte dediğim gibi müfredatlar bunun somut belgesidir. Yani eğitim aracılığıyla nasıl bir nesil istiyoruz? Buradaki cümlelerden de şunlar anlaşılıyor. Birincisi isimlendirme sorunlu, bunu çok net ortaya koymak lazım. Cumhuriyetin olmadığı bir eğitim programı Türkiye Cumhuriyeti eğitim programı olamaz. İçerisine baktığımızda içerisinde bir yurttaş yetiştirmekten, soran sorgulayan bir nesil yetiştirmekten hiç bahsedilmiyor. Ne eksikmiş demek ki? Bu nedenle diyorum ihtiyaç analizi olur bir müfredat süreci yürütülürken. E ne için buna gerek duydunuz? Geçmişte ne oldu? Aslında geçmiş bakanlara da e, başarısız olduğunu bir şekilde söylemiş oluyor. Aslında AK Parti'ye bu konuda başarısızlığını ilan etmiş oluyor. Yani bundan öncekiler kötüydü diyor. E şimdi burada kamil insan yetiştirmek gibi bir görev.
Ve e, altmış bir defa ahlak vurgusu, yüzlerce defa erdem vurgusu. Yani bu aslında e, bir yurttaş yetiştirme, özgür iradeli bir insan yetiştirme ve toplumda e, bütün farklılıkların ötesinde ortaklaşmak, bir ortak amaç e, oluşturmak gibi bir amacın olmadığını gösteriyor. Ama programın içerisine baksanız şimdi mesela şu, şöyle bir cümle geçiyor programda. Diyor ki e, inançları açısından dezavantajlı gruplar oluşturmamak. Kim diyor bunu? Yani zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var. Ve bu ders Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi defalarca gitmesine rağmen, çünkü bu bir din kültürü dersi de değil. Bakın bunun altını da çizelim. Yani din dersi falan değil o. Tek bir dinin ve genel olarak belli bir yapının anlayışıyla uygulamalarının anlatıldığı bir ders. Yani din dersi dediğinizde bütün dinleri falan anlatıldığı bir ders değil. Daha öncelerde kısmen yine bunlara giriliyordu ama şimdi tamamen bu konuda daha da daraltılmış bir durumda. Peki yirmi altı tane ders öğretim programı yayınlandı. Bakın yirmi altı tane. yedi tanesini din öğretimi. Yani din kültürü dersi var, yetmedi. Zorunlu seçmeli hale getirdikleri işte Kur'an-ı Kerim, Peygamberin hayatı gibi ders programları var. Siz dünyanın herhangi bir yerinde din derslerinin sayısını arttırarak eğitimde çağa atlayan başarılı bir e, ülke gördünüz mü? Yani böyle bir anlayış olabilir mi? Çünkü peki buradaki amaç ne? İki şeye hizmet var. Bakın eğitimde A K P'nin bu zamana kadar yaptığı protokollere bakalım. İki yapıyla protokol yapıyor. Bir, tarikat ve cemaat olduğunu hepimizin çok iyi bildiği, Milli Eğitim Bakanı da itiraf ettiği, e, sözde dernek vakıflarla yapıyor eğitim içerisine. Diyanet İşleri'nin bir alt kurum haline dönüşmüş durumda. Diyanet İşleri alternatif bir Milli Eğitim Bakanlığı'na dönüşmüş durumda. Bir de kimle yapıyor? Sermaye ile. Yani ucuz iş gücü olarak çocukları sermayenin kucağına iten bir anlayış. Ve bir taraftan da e, dini telkinlerle, ideolojik telkinlerle top, yeni kendi tarif ettiği bir toplum inşası için kendine yakın tarikat ve cemaat yapılanmalara e, çocukları bunların eline itiyor. Şimdi bu aslında neyi getiriyor? Bir taraftan e, okul öncesinde var. Bakın okul öncesinde e, borçlanmadan bahsediyor. Okul öncesinde e, şöyle bir şey var mı ya? İnancına göre alışveriş yapmaktan bahsediyor. Okul öncesinde. Bakın kazanıma bakın. İnancına göre alışveriş yapmak. Milli manevi değerlere bağlı şekilde iyilik yapmak. Yani iyilik yapmak evrensel bir değerin milli manevi değere göre nasıl bir şey? Ya da bir alışveriş yapmanın inancına göre nasıl bir şey? Okul öncesi çocuğa finans okuryazarlığı, banka konvansiyonel banka işlemleri filan. Yani hangi tarafından tutsanız elinizde kalır. Birçok süslü cümle kullanılmış. Bakan ne diyor? Aklı selim, kalbi selim, zevki selim.
Bunu nasıl yapacaklar? Epistemolojik, ontolojik, aksiyolojik. Ya, ya bu kadar böyle birbiriyle kopuk, alakasız kavramları içerisine doldurup ama asıl ipuçlarını, neyi telkin ettiklerini, sabır telkin edilen bir eğitim programı olur mu ya? Sabır. Sabır telkin. Amaç, öncelikli amaç sabır telkin etmek, şükür, itaat, ahlak vurgusu üzerinden e, gerçekten çağdaş bir eğitim programından bahsedebilirim. Şurada ortaklaşmamız lazım. Bakın yüzlerce örnek verebilirim. Ama biz bir hata düzeltici falan değiliz. Yani birileri önümüze bir şey koyacak, biz onların hatalarını düzeltecek falan değiliz. Bu program usul ve esas açısından sorumludur. Sürecin başından sonuna eğitimin anayasası ise bu, eğitimin bileşenleri katılmamıştır. Eğitimin bileşenlerinin olmadığı bir süreçte bir haftalık göstermelik bir katılımcılıkla bu süreç yürütülemez. O nedenle toptan geri çekilmesini tüm kamuoyu talep etmeli. Eğitimle ilgili bundan öncekiler iyi değil. Aslında ne, ne duruma geliyoruz biliyor musunuz A K P iktidarında? Ya daha kötü ne olabilir mi dediğimizde karşımıza daha kötü bir şey geliyor. Yani şöyle bir şey de değil. Bundan önce A K P'nin yaptığı eğitim programları da yine piyasacıydı, piyasaya hizmet ediyordu. Çocuğun çocukluktan gelen haklarını yok sayıyordu. Bunun yanında da dini ve ideolojik telkinlerle bir nesil yetiştirmek için eğitim araçsallaştırıyordu. O nedenle bir hata düzeltici gibi işlem yapmak, bu süreçteki birkaç süslü cümleye katılıp orada yapılan edebiyata kapılarak ya burası doğruymuş aslında, bak böyle bir nesil de iyi, hani erdemli, erdemli insanı kim istemez ama kimin erdemi? Ahlak. Neye göre ahlak? Bu ahlak e, yani e, kendisi için yasa değiştirilip de bir yılda rektör olmak üzerinden mi erdemleri, ahlakı tartışacağımızda? Yani kimin ahlakını, kimin erdemini evrensel tartışmadığımız zaman bunun olmayacağını görmek lazım.
Peki.
E, ve bir de şunu e, belirteyim. Anayasaya ve Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı bir müfredat olamaz. Milli Eğitim Temel Kanunu amaçlarına bakın, Milli Eğitim Bakanı da bunu uygulamakla sorumludur.
Peki.
Nasıl bir insan yetiştirmek istediğini orada tarif ediyor.
Hı hı.
O nedenle tümden reddedildi.
Hı hı. Peki. Kadem Bey, son olarak size e, döndüğümüzde yüzlerce üye, e, sendikanıza üye öğretmen var. E, sizlere de mutlaka dönüşler oluyordur. Siz ne tür tepkilerle karşılaşıyorsunuz? E, bu süreçte eğer istediğiniz gibi bir e, şey olmazsa, e, içerik e, güncellenmezse e, herhangi bir adım atacak mısınız bu süreçte? E, her, e, bunun dışında da özel okul konusunda ne düşünüyorsunuz ve sizin temel beklentiniz nedir? E, sizlerden kısaca e, yanıt alabilirsem çok sevinirim.
Evet. Bakın yirmi milyon öğrenci, aileleriyle değerlendirsek altmış milyon kişiyi birebir yakından ilgilendiriyor. Ve eğitim alanında çalışan eğitim emekçilerini, bir milyon kamuda çalışan öğretmen var, iki yüz bine yakın özelde, bir milyona yakın da atama bekleyen öğretmen arkadaşımız var. Tamamını ilgilendiriyor. Öğretmenleri aslında yine bir dayatma, aslında yine bir hakaret. Yani öğretmenlerin sürecin içerisinde olmadığı. Ya bütün konuşmacılar da şu, şu noktada hepimizin uzlaştığını sizler de görüyorsunuz. Yani eğitimin anayasasından bahsediyoruz. Toplumsal bir uzlaşı olmalı. Süreç usul açısından sorunludur. Sürecin başında sürece dahil edilmemişizdir. E, ve e, biz bir hata düzeltici falan değiliz. E, toplumsal bir uzlaşı gerektirir. Ama yine bir dayatmayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. O nedenle birincisi tüm kamuoyu, ya buranın içerisinde işte şu kelime şöyle mi, bu kelime böyle mi değil ama çok net ortada. E, o nedenle tümden reddedilmesi konusunda kamuoyunun, tüm ilerici kesimlerin, tüm e, örgütlü yapıların tepki göstermesi lazım. E, biz de Eğitim İş olarak bir imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyasına tüm yurttaşları destek olmaya çağırıyoruz. sekiz Mayıs Çarşamba günü Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde olacağız saat on üçte. Ama yan önünde bir basın açıklaması yapmak için değil, topladığımız imzaları ve Cumhuriyet'in eğitim programının genel çerçevesini bir de gerçekten yetiştirebilirsek ki bazı şeyler geldi, ben notlar hocalarımızın desteğiyle ama e, bu programdaki ana hatlarıyla sorumlu e, test, olduğunu tespit ettiğimiz bir raporla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın içerisine girerek Milli Eğitim Bakanı'nın da umarız ki Cumhuriyet'in kurumunu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğuyla Cumhuriyet'in eğitimcilerini karşılaması umuduyla burada kendisinin yüzüne e, bu hataları, bunun sorunlarını, bunun geri çekilmesi gerektiğini, böyle e, bu şekilde yapılamayacağını anlatmaya çalışacağız. E, o nedenle bu imza kampanyasına destek olmayı ve sekiz Mayıs Çarşamba saat on üçte de e, uygun olan herkesi de Milli Eğitim Bakanlığı önüne davet ediyoruz. Bakın A K P iktidarı geldiğinden bu yana sürekli bir müfredat, eğitim programında bir değişiklik diyorum, eğitim sisteminin başı döndü. Ama aslında sorun tam olarak müfredatta, eğitim programlarında mıydı? Yoksa eğitim ortamında her geçen gün artan eşitsizlikte miydi? Bugün devlet okullarında bile zenginle fakirin okulu ayrılmış. Sınıflarda, yani aynı okulun içerisinde farklı ekonomik temelden gelen, farklı ekonomik koşulları olan insanların farklı farklı sınıflarda kategorize edildiğini görüyoruz. Yani e, tam bir kast sisteminin eğitimde oluştuğunu görüyoruz. Yani ki eğitim tüm toplumu oluşturuyor. Özel okulların oranı A K P iktidara geldiğinde yüzde bir iki kadarken şimdi yüzde yirmiye çıktığını görüyoruz. Gericiliğin ve piyasacılığın kıskacında can çekişen bir eğitimden bahsediyoruz. Toplumun tüm kesimlerinin eşit şekilde yararlanamadığını görüyoruz. O E C D ülkeleri arasında yapılan araştırmada hane halkının eğitime harcadığı tüm kademelerdeki paranın ortalamanın en az iki üç katı üzerinde olduğunu görüyoruz. Ki kaldı ki gelişmiş ülkelerde genel olarak Bu yükü tamamen kamu üstlenir. Yani büyük bir çoğunlukla kamu üstlenir. Hane halkına düşen pay burada çok çok daha az olur. Ama her adımının paralı hale geldiği, eğitimde eşitsizliğin arttığı, öğretmenin mesleki olarak değersizleştirildiği, eğitim bir sistem diyorsun, sürekli sistemle oynandığı bir ortamdan bahsediyoruz. Gerçek sorunları görmeyip tıpkı A K P'nin yaptığı gibi mevcut anayasaya uymayıp anayasa tartışması yapıp e, yalnızca sandıktan çıkan bir çoğunlukla iktidara ele aldığında devletin sahibi gibi davranan bir anlayışta da Milli Eğitim Bakanlığı da yine A K P'ye yakışır bir anlayışta okulların ve çocukların sahibi gibi davranıyor. Bakın şunun altını çizmek lazım. Hani hep bir söz var ya, çocuklar yarınımız, çocuklar geleceğimiz. Doğru, çocuklar toplumun yarınıdır, geleceğidir ama çocuklar bugündür aynı zamanda. Çocuklar bir bireydir. Devletlerin ve ailelerin çocuklara karşı görev ve sorumlulukları vardır. Öyle kafanıza göre her istediğinizi yapamazsınız yani. Ama şu anda bakın yapılan tarikat ve cemaatlerle protokoller, yoksul aile çocuklarının sermayenin kucağına itildiği protokoller, eğitim ortamındaki eşitsizlik, kamusal ve parasız olmaktan uzaklaşmak, çağın tuttuğu ışığı karartmak, yok saymak, bilim dışı bir programı dayatmak pedagojik bir cinayettir. Kimsenin de buna hakkı yoktur. O nedenle bakın bu müfredata karşı bazı eğitimcileri de görüyorum, bazı kanalları böyle takip ediyorum, hatta bu havuz medyasında ya işte şurası aslında çok doğru, bu çok önemli eğitimde bak filan diyenleri görünce şaşkınlık yaşıyorum yani. Yani süreç usul ve esas açısından sorunlu olduğunu herkes biliyor. Binlerce sayfa metnin bir haftada değerlendirilemeyeceğini herkes biliyor. Hatta şunu, katılımcılık yok diyoruz ya. Bakın yedi yüz öğretmen üç yüz akademisyenden bahsediyor. Bugün basına da yansıdı. Birçok öğretmenin önüne belgenin konulup imzalatıldı. Ya onlar da sürece katılmış değil. Yani bu sürecin genel olarak baktığımızda başında yine iktidara yakın bazı yapıların temsilcilerinin olduğunu göreceksiniz kapalı kapı. Yani o bin kişi bile sürecin içerisinde fikir alınmış. Yoksa orada bir biyoloji konusunda bir akademisyen olsa ya evrim kuramının teorisinin çıkartılmasını tartışır mı? Yani bir biyolojici bunu söyler mi orada? Ya da bir matematikçi limit türev dururken integrali bütünün bir parçasını çıkarmaya evet der mi? Yani orada gerçekten bu işin yetkinliği anlamda da bence tartışılabilir bir durum var. O nedenle e, toplumun tamamını ilgilendiren, bir mutabakat gerektiren, e, bilimin gereklerinin e, bütün bilimsel verileri ortaya konulması gereken eğitimin anayasası dediğimiz bir müfredat böyle yapılamaz. Tümden reddedilmeli. Biz de bu tümden reddedilme için sekiz Mayıs Çarşamba Milli Eğitim Bakanlığı'nda olacağız.
E, tüm kazanımları yine inceleyerek hukuki süreç başlatacağız, dava da açacağız. Ama e, bunu geri çektirmenin yolu toplumun tüm kesimlerin duyarlı olması, eğitimi artık bu ülkenin öncelikli meselesi olarak görmesi gerekir. Çünkü eğitim bugün ülkemizde milli güvenlik sorunu haline dönüşmüştür. A K P'nin eğitimde yarattığı tahribat gerçekten çok büyüktür. Çocuklarını düşünen, eğitimi düşünen, geleceğini düşünen herkes bu konuda tümden geri çekilmesi ve eğitime sahip çıkması durumunda hareket etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ederim Burcu Hanım, Özgür Hocam, Kadem Bey. Ağzınıza sağlık. Dilerim sizlerin de talepleri yerine gelir eğitimciler olarak. Çok teşekkür ederim tekrar yanımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, bugün e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatını e, ele aldık. E, eğitimciler e, bu konuda e, önemli tespitlerde bulundu. E, çağrılarından bahsetti. E, sürenin yetersiz olmasından, e, sürecin şeffaf yönetilmediğinden, e, müfredatta e, ki uzmanların, bunu hazırlayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, belirttiği yaklaşık bin kişinin bunların kim olduğu, neye göre seçildiği, e, program arasındaki tutarsızlıklar, programın vizyonu, içeriği, bunlara yönelik eleştirilerinden bahsettiler ve temel beklentilerini dile getirdiler. Ee, yine hukuki süreç başlatacağını söyleyen e, eğitimciler de oldu. E, şimdilik e, aktaracaklarımız bu kadar. E, dileriz e, eğitimcilerin de e, içine sindiği e, bir müfredatla, e, bir güncellemeyle e, karşılaşırız.